Merhaba canlarım, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli bakalım. Artık Haziran ayı da geldi, havalar da ısındı. Ee, bugün altı altı aşk ritüeli. Haziran ayı zaten demek aşk ayı demek. Ne yapıyoruz? Duygularımızı yükseltiyoruz. Bunlarla ilgili sağda solda ne varsa hepsini uygulamaya çalışmamız şart değil. Kendimize uygun olanları seçiyoruz. Leyla da ne yapmış? Aşkın renginde bir elbise giymiş bugün deyip hemen konuyu bağlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün e, tavuklu hazır yufkadan talaş böreği yapacağız. Talaş böreği deyince aklımızda böyle kıyır kıyır ağzımızda eriyen, etle yapılan, tavukla yapılan e, güzel bir börek e, aklımıza geliyor. Bu da benim e, yine aynı şekilde aynı etkiyi yaratan e, bazı ufak tefek e, desteklerle, oynamalarla aynı tadı yakaladığımız bir börek. Ne var? beş e, parça ızgara tava, bir patates, üç havuç, e, bir patates büyüklüğünde bezelye, bir çay bardağı elma sirkesi, bir buçuk çay kaşığı, bir buçuk özür diliyorum, bir buçuk yemek kaşığı buğday nişastası, sıvı yağ ve tuzumuz deyip hemen etimizle başlıyoruz. Önce tavuğumuzun hemen bir suyunu salıp ve çekmesini sağlayacağız. Sizi bekletmedek, bekletmemek adına hemen hızlandırayım biraz. Yüksek ocağa alarak. Bu vereceğim sosu sevgili arkadaşlarım başka böreklerinizde de kullanabilirsiniz. Aynı elde açmış gibi etkisi olan çok güzel bir harç. Sıvı yağ, nişasta ve sirkeden hazırlanıyor. Ee, istediğiniz harçlı börekte kullanabilirsiniz. İster patatesli yapın, ister mercimekli yapın, ister benim gibi talaş böreği yapın. Burada önemli olan e, iç harcı tabii ki ne uygularsanız uygulayın ama bu sos çıtır çıtır e, yemelere doyamayacağınız lezzetli börekler elde etmenizi sağlıyor.
Sizi çok bekletmeyeyim isterseniz. E, tavuğun suyunu salsın, çeksin. Sırasıyla sebzeleri, e, yaparken tekrar görüşelim. Evet sevgili arkadaşlarım, tavuklarımız artık gördüğünüz gibi hiç yağ dökmedim. Suyunu çekti ve bu gördüğünüz yağı çok az tuz döktüm. Şu anda, e, sebzelerimizin pişme sırasına göre ekliyoruz. En, e, geç pişen, en sert sebzemiz havuç. Onunla başladık. Şöyle hem kavuruyoruz hem de aromalarının birbirinin içine geçmesini sağlıyoruz. Bu harcı da ben çok severek yapıyorum. E, patates hariç, e, tavuk, havuç ve bezelye, e, üçlüsü pilavlarda çok güzel oluyor. Makarna soslarında çok güzel oluyor. E, yani her şeyde tavsiye edebilirim. Birbirine, birbirine çok güzel uyan, tamamlayan, e, lezzetler. E, biz tavuğumuz kavrulurken, e, bir yandan da sosumuzu göstereyim size. Sirkemizi ekledik. Nişastamızı içine bırakıyoruz. Hemen şu şekilde nişastamızı ayrıştıralım. Homojen bir şekilde. Mantık aynı sevgili arkadaşlarım. Ee, bazı böreklerde kullanılıyor nişasta ve baklavadaki o tel tel olma özelliği katlar arası ve sıvı yağ ekliyoruz. Bu böreğimizin püf noktası bu. Hemen şöyle bakayım. Ee, yağ ne kadar diyecek olursanız o da hemen hemen bir çay bardağı kadar. Yağı az, şöyle biraz daha ekleyeyim. Bir çay bardağı kadar hemen hemen, e, sıvı yağ Ben zeytinyağı ve sıvı yağ diye ayrıştırıyorum. Bazı arkadaşlarım özel mesajlarda sormuş, sıvı yağ olarak neyi kastediyorsunuz? Ben ayçiçek yağı kullanıyorum ama fındık yağı kullanan var, kanola var. Ee, siz hangi yağı istiyorsanız, ben senelerdir e, ayçiçek yağı kullanıyorum. Belli güvendiğim markalar var, onlarla. Evet, bu arada sosumuzu da hazırlamış olduk. Hemen tavuğumuza dönelim. Patatesimizi ekliyoruz. Birkaç e, videoda da belirttiğim gibi sevgili arkadaşlarım, bazı tariflerde tavuk göğsü e, öneriliyor. Ben e, kendim yapım gereği e, salatalarımda da kullanmıyorum. Herhalde ben kullanmadığım için ailem de alışmadı. E, biz mümkün olduğu kadar eğer kemiksiz kullanacaksak ızgara tava. Yani benim tavuğun en çok sevdiğim bir ümüğü, iki ızgara tava. Onun dışında e, tavuğun e, göğüs eti, hani ayda yılda bir bütün aldıysam, o da tercihlerim arasında değildir. E, bütün tavuk aldıysam belki çorba yapmak için göğüs etini değerlendiriyorum. Ama onun dışında e, ızgara tavayı kemiksiz olduğu için bütün tavuk yemeklerinde e, ve böreklerde, bu şekil yiyeceklerde onu tercih ediyorum. Zaten e, çok fazla pişmesine gerek yok. İçine koyduğumuz malzemenin fırında da pişeceği için. Bu da bezelyemiz. Evet, bütün malzemelerimizi tenceremizde buluşturduk. Biraz tuz atmıştım, biliyorsunuz benim ön kavurma alışkanlığım. Şimdi de tuzunu tamamlıyoruz. Evet, şimdi lezzet dengelemesi için bunlar da çok soruluyor sevgili arkadaşlarım. Etlerin kolay pişmesi için, lezzetli olması için ve özellikle salçalı domatesli yiyeceklerde şeker olayı dengeler. Yani bu klasiktir. Tatlıya tuzlu, tuzluya tatlı şeklinde.
Geçenlerde arkadaşımız, bir arkadaşım e, pirinç pilavı istemiş. Pirinç pilavını nasıl pişiriyorsunuz? Ben yapıyorum. Ya lapa oluyor ya tıkır tıkır oluyor. Onun da benim kendimce ufak ufak püf noktaları var. Bir gün sizinle yapalım pirinç pilavını. Bakalım altına yorumlara da yazın sizler nasıl yapıyorsunuz. Burada çok az yağ ekliyorum. Başından beri dikkat ettiyseniz e, hiç yağ eklemedik. Kendi yağında bu kadar kavruldu. Sosunda da yağ var. Çok fazla yağ koymuyoruz. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, harcımız hemen hemen hazır. Ee, biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra katlama işleminde görüşelim. Sevgili arkadaşlarım, börek içimiz işte birazcık havalandı. Hala dumanı çıkıyor. Şöyle görebilirsiniz. Ee, nişastalı harcımız hazır. Bu arada üstünün yumurtasını unutmuşum. Akını aldım. Bir de yumurta sarımız var. Bu isteğe bağlı. Bu arada benim kendi hesabımı bilen arkadaşlarım Instagram'dan sormuşlar. Hiç baharat koymayacak mısın diye. Bu isteğe bağlı sevgili arkadaşlarım. Biz böyle eti et tadı, tavuk tavuk tadında hani böreklerde öyle seviyoruz. Ama yemeklerde biliyorsunuz hem otlar kullanıyoruz, belli soslar. Bunda hiçbir şey koymuyorum. Ama siz seviyorsanız yeni bahar koyabilirsiniz, kimyon koyabilirsiniz, kekik koyabilirsiniz. Sevdiğiniz her baharatla çeşnilendirebilirsiniz. Deyip şimdi ufak ufak böreğimizin yapımına geçiyoruz. Şöyle alıyoruz sevgili arkadaşlarım. Yufkamızı tam olarak tezgahım el verdiği şekilde seriyorum. Birazcık şöyle yapacağız. Heh. Şöyle nişastalı harcımızı sirkeli, nişastalı ve ayçiçek yağlı harcımızdan döküyoruz.
Şöyle her şekilde, şey her yerine gelecek şekilde ister fırçayla sürün, ister benim gibi siz de öyle yapabilirsiniz. Zarf böreğini izleyenler hatırlayacaklar. Aynı oradaki gibi katlıyoruz. Bir yufkadan dört adet, dört porsiyon börek çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Hemen çabuklaştıralım şu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen zarfımızı oluşturduk. Sosu her yerine işlemesini sağladık. Dörde bölüyoruz. Talaş böreğinin o şeklini bilirsiniz. Bohça şeklinde böreklerimizi katlayacağız şimdi. Bu arada e, fırınım hazır olması için yüz seksen derecede çalıştırdım. Turbo. Siz de kendi özelliğinize, fırınınızın özelliğine göre, hani ben veriyorum derecesini. Fırınınızı önceden hazır ederseniz hemen böreğinizi pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen diğer yufkamıza geçiyoruz. Çok da bereketli. Ee, yani sevenler için söylemeyeceğim de hani sadece <laughs> yemek için yiyenler en fazla iki taneyle yetinebilirler ama hani kulakları çınlasın sevgili babacığım, onlar şu anda yazlıktalar. Çok sever babam. Kızımla ikisi, yani sırf ona yapıldığı zaman diyor ki sadece torunumla paylaşabilirim. Başka hiç kimseye vermem. O kadar çok sever babam. Evet. Aynı şekilde.
Evet sevgili arkadaşlarım, ben tepsimi doldurayım. Ondan sonra görüşelim. Yumurta sürüp fırına atma aşamasını görelim. En sonunda servisi yaparız beraber. Evet sevgili arkadaşlarım, bunlar son yufkamız. Hemen fırına girme işlemimizi yapalım. Ve benim en çok sevdiğim <laughs> arkadaşlarımın da özlemle beklediği sunum kısmına gelelim. Şimdi hemen yumurtamız. Bu da isteğe bağlı sevgili arkadaşlarım. İsterseniz sürersiniz, isterseniz sürmezsiniz, nasıl isterseniz. Şimdi bütün kolaylıklar var. Düşünüyorum da lise yıllarında bir, e, adını söylemeyeceğim, reklam olmasın, katı yağ böreği vardı. Adıyla söyleniyordu. Tabii hayatımızda daha bizim milföy böreği yok sevgili arkadaşlarım. Allah'ım ya Rabbim, herkes bir yarışta. Onun böreği daha çok kabardı, onun böreği az kabardı, onun böreği şöyle oldu, onun böreği böyle oldu. İşte yağlıyorsunuz, sadece un, tuz, su bir hamur tutuyorsunuz. Ondan sonra işte, e, üç kere o katı yağ, iki yüz elli gram, o katı yağı üçe bölüyorsunuz. İşte hemen açıyorsunuz, üçte birini oda ısısında güzelce her yerine yediriyorsunuz. Ufacık bir iş kazası oldu. Şöyle. Hı. Güzelce yumurtaladık. Bunları da yumurtasız bırakacağım. Evet. Ondan sonra nasıl sabırsızlanırdık sevgili arkadaşlarım. İşte dolapta duracak kırk dakika, açacaksınız on dakika. Neredeyse üç saat, üç buçuk saat sadece hamurunun yapımı sürerdi ama bir börek olurdu. Gerçekten çok güzel olurdu. E şimdi her şey kolaylık. Her markada milföy var. Hemen böreğimizi yüz seksen derece ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Sunumda görüşmek üzere diyorum sevgili arkadaşlarım. Ay başladık mı? Sevgili arkadaşlarım, böreklerim çıktı. Biraz yaklaşabilir misiniz? Bu yumurtasız, bunlar yumurtalı. Nefasetinde hiçbir fark yok. Yanında da yayık ayranı sevgili arkadaşlarım. Mis gibi testimizi yakmadan gitmiyoruz. Hemen şöyle.
Evet, çıtırtılar zannediyorum duyulmuştur. Şöyle bakıyoruz ve evet, mis gibi böreğimizin içi, renkler aynı doğal renginde, mis gibi pişmiş. Umarım siz de denersiniz ve vazgeçilmeziniz olur bu böreğimiz. Tavuklu, yufkalı talaş böreği. Ee, sevgili arkadaşlarım, on Haziran'da halkalı güneş tutulması var. Ee, gökyüzünde ve yeryüzünde olaylar bu ara hep çatışmalı. Biz yine aşktan dem vuruyoruz, sevgiden vuruyoruz, hoşgörüden vuruyoruz ve birbirimizi çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Ee, kanalımıza abone oluyoruz. <laughs> Beğenileri gönderiyoruz, zilleri açıyoruz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Yorum yapmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.